Uma Musume gerçekten hakkında ne kadar fazla şey bilirsen o kadar izlemesi zevkli olan bir seri. Bunu neredeyse her videoda söylüyorum. Peki bu bilmeniz gereken şeyler ne? Kısaca birkaç önemli noktadan bahsetmek istedim. Böylece siz de temel noktaları öğrenmiş olacaksınız. Aşağıya muhtemelen zamanları da koyarım. Bu video temel olarak Uma Musume, Japon at yarışları ve genel at yarışları hakkında bir özet şeklinde olacak. Böyle genel giriş bilgiler şeklinde. Ama neyse, hadi başlayalım. Öncelikle en temel nokta, Uma Musume gerçek yarış atlarından ilham alıyor. Hatta sadece ilham almakta kalmıyor, insanlaştırılmış olması dışında birebir gösteriyor. En küçük ayrıntıya kadar gerçeğe uygunluğa dikkat ediyorlar. Elbette her sezon aynı derecede gerçek değil ama özellikle son sezonlara doğru bu oranda gittikçe arttı. Yani bir karakter hoşunuza gittiyse gidip onun gerçek hayatta yaşadıklarını araştırabilirsiniz. Yaptığı yarışları ve tüm yaşadıklarını açıklayan siteler ve YouTube kanalları bulunuyor. Bu kanallardan detaylı bilgi alabilirsiniz ki bu kanalda da onlarcasından bahsettim ve bahsediyorum. Bu seri özellikle 1990'lar dönemine odaklanıyor. Bu aralıktaki özellikle büyük yarışların neredeyse hepsini görüyoruz. Bazı sezonlarda daha ileri dönemlerde geçiyor. Özellikle sezon 3 mesela diğerlerinden çok daha yakın bir tarihi anlatıyor. Bu yüzden ileride de başka serilerde başka tarihleri görmemiz oldukça olası. Ayrıca hangi sezonun hangi tarihi anlattığına yönelik de bir video yapacağım. Ona da göz atmayı unutmayın. Ayrıca bu da animede neden herkesi her yarışta görmüyoruzun da bir cevabı oluyor. Çünkü her at farklı dönemin yarışlarında bulunuyorlar. Aynı dönemde olsalar bile bazen farklı tip yarışlara katıldıkları için veya sakatlıklar ve yaralanmalar veya başka nedenlerle animede her karakteri tüm yarışlarda görmüyoruz. Birazdan yarış tiplerinde de bahsedeceğim ama devam edelim. Animede karakterlerin yarış kıyafetleri ve günlük giysileri çok önemli detaylar barındırıyor. Günlük ve antrenman giysileri özellikle gerçek hayattaki atların cinsiyetini gösteriyor. Kulaklarındaki süs sağda veya solda olmasına göre Uma Musume'nin cinsiyetini anlayabiliyorsunuz. Benzer şekilde animede antrenman kıyafetleri ve düşük seviye yarışlarda giydikleri kıyafetler, hatta nallarının şekilleri bile cinsiyete göre fark gösteriyor. Yüksek seviyeli yarışlarda giydikleri renkli kıyafetleri ise aslında gerçek yarışlardaki jokeylerin kıyafetlerinden ilham alıyor. At yarışlarında atları rahatlıkla ayırt edebilmek için jokeyler oldukça renkli kıyafetler giyiyorlar. Bu kıyafetler temelde atların sahiplerini temsil ediyor olsa da izleyenlerin hangi atın nerede olduğunu anlaması için önemli bir farklılık oluşturuyor. Animede de bu renkler sevimli kızlar temasına genellikle çok uyuyor çünkü renkli kıyafetler at yarışlarının görece birbirine daha yakın renk tonlarında daha çok dikkat çekiyor. Aynı zamanda kıyafetin tasarımında en önemli ikinci nokta ise at kızların gerçek hayattaki lakapları veya isimlerinin anlamları oluyor. Ayrıca bazı küçük süsler gerçek atın kazandığı zaferlerden, yarış stilinden veya emeklilik sonrası karakterinden ilham alarak oluşturulmuş olabiliyor. Bu yüzden her tasarım üzerinde birçok platformda detaylı tartışmalar çıktığını görebilirsiniz. Ayakkabıları ise gerçek atın ayak rengine göre tasarlanıyor. Daha sonra geçelim gerçek hayata. Biraz gerçek atlardan bahsedelim. Yarış atları genellikle 2 yaşının sonlarına doğru yarışlara katılmaya başlar. Ardından 3, 4 ve 5 yaşlarında yarışmaya devam ederler ve 6 yaşında emekli olurlar. Elbette her at 6 yaşında emekli olacak diye bir kural yok. Bazıları daha geç, bazıları daha erken de emekli olabiliyorlar. Bazıları sağlık sorunları, bazıları artık yarışmak istemediği için emekli olabiliyorlar. Ayrıca her at da 2 yaşında başlayacak diye bir şey yok. Bazen geç kalabiliyorlar Falan tamamlanmadığı için. Genellikle atlar 30 yaşına kadar yaşayabiliyor olsa da her biri o kadar şanslı olamıyor tabi. Birçok at çok daha genç yaşta hayatını kaybediyor. Diğer taraftan atlar gerçek anlamda kişiliklere sahip ve oldukça rekabetçi hayvanlar. Bu yüzden bu yarışlardan genellikle zevk alıyorlar. Mesela bir uyaran olarak kırbaç kullanılıyor olsa da bazı atlar buna ihtiyaç duymayabiliyorlar da. Elbette bu tarz konular etik tarafı ve detayları için daha fazla araştırma yapmak lazım. Biz kişiliklere gelecek olursak bazı atların gerçekten çılgın, bazılarının oldukça sakin olduğunu görebilirsiniz. Animede de bu kişiliklere olabildiğince sadık kalmaya çalışmışlar. Bunu yapmak için de gidip atların sahipleri ve bakıcıları ile görüşmüşler ve onlardan atları hakkında bilgiler almışlar. Bu kişilikler elbette yarış sürecinde de büyük ölçüde etkiliyor. At yarışlarında temel olarak 4 tip at bulunuyor. Frontrunner, Pace Chaser, Late Surger ve End Closer diye. Aslında animede bahsedilmiyor olsa da bu tam anlamıyla atların kişiliği ve sürüye verdikleri tepkiden oluşmuş doğal bir ayrımdır. Elbette özellikle stamina yarışlarında enerji koruma önemli bir noktada olduğu için yarış stratejisi olarak da kullanılabilse de atın sürü psikolojisi de önemli bir belirleyicidir. Bunu anlamak için atların otçul hayvanlar olduğunu ve vahşi doğada av niteliğinde olduklarını hatırlamakta yarar var. Bu nedenle çoğu at frontrunner olamıyor çünkü en önde olmaktan korkuyorlar. Sürülerini göremediklerinde geriliyorlar ve yarış performansları dramatik bir ölçüde düşüyor. Bu nedenle çoğu yarış atı Pace Chaser veya Late Surger grubunda bulunuyor. Benzer psikoloji Pace Chaser'lar için de geçerli olabiliyor. Sonuç olarak jokeylerin bu noktada amacı atların sahip oldukları kısa önde kalabilme sürelerini final kısmına getirmek ve çizgiden geçerken birinci bitirmek. Eğer bir jokey late surger bir atla erken çıkış yaparsa at en önde olmaktan korktuğu için geri çekilmek isteyecek ve bu da yarışı kaybetmesine neden olacaktır. Elbette her at için aynı durum söz konusu değil ve özellikle yarış atları eğitim sürecinde bu korkularını genellikle bastırıyor olsa da stattayken yarış atmosferi, seyirciler ve gürültülü ortam özellikle tecrübesiz atların korkularını tetikliyor. Aynı zamanda bazıları için de kas, nefes alış gibi genetik faktörler bunu belirlerken bazen de yarış mesafesi bir atın koşacağı yeri belirlemede en önemli etken oluyor. Yarışlarda konumlardan bahsetmişken kısaca yarış mesafelerinden de bahsedelim. Japonya'da yapılan büyük at yarışları 1200 metreden 3200 metreye kadar farklı mesafelerde yarışılabiliyor. Bu mesafeler 4 ana gruba ayrılıyor. Sprint, Mile, Medium ve Long. Doğal olarak hızlı başlayıp hızlı tükenen atlar Sprint ve Mile kategorilerine odaklanırken stamina yönünden daha güçlü olan atlar Medium veya Long yarışlarında daha çok tercih ediliyorlar. Bu sprintler atlar için bazı sorunlara neden oluyor çünkü genellikle prestijli yarışların mesafeleri diğerlerinden daha uzun oluyor. Ayrıca yarış pistleri temel olarak toprak ve çim olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Toprak pistler daha sabit zeminlerdir, deformasyona daha az uğrarlar. Çim pistler ise yağmur gibi dış etkenlerle kolaylıkla bozuldukları için daha çok tecrübe gerektirirler. Elbette atın koşu şekline göre toprak veya çime daha uygun olabilir. Avrupa ve Asya yarışlarında genellikle çim pistler tercih edilir ve bu nedenle bu bölgelerde daha önemli yarışlar çim pistlerde yapılır. Başka bir konudan kısaca bahsetmek gerekirse animede jokeyler ve bakıcılar olmadığı için jokey, bakıcı, eğitimciler ve sahipler genellikle trainer karakterinde birleştiriliyorlar. Gerçek hayatta yaşanan olaylar da bu kişiler üzerinden veriliyor. Gerçek yarışlarda jokeylerin yaptığı hareketler Uma Musume'ler tarafından tekrarlanıyor ve özellikle spiker sözleri gerçek hayattakinin animeye uyarlanmış şekilleri oluyor. Gerçek yarışlarla anime yarışlarını yan yana izlerseniz neredeyse aynı anda söylenen sözler bayağı gaza getiriyor. Japon atlarına daha çok odaklanacak olursak bu animede ve oyundaki karakterlerin çoğunun akraba olduğunu bilmekte yarar var. Bunun en temel nedeni yarış atlarının safkan atlar olmaları ve birkaç atın genellikle bir ülkeye girdiğinde tüm pazarı domine etmesinden kaynaklı. Japon at yarışlarında bu at Sunday Silence isimli bir yarış atı. Elbette sadece o değil ama sadece 3-4 yarış atının tüm Japon yarış atlarının %95'inin babası veya dedesi olduğunu söyleyebiliriz. Benzer şekilde atların isimlendirilmesinde bazen aileden gelen isimler kullanılabiliyor. Bu noktada bazen annenin isminden bir parça veya babanın isminden bir parça alınabiliyor. Ama bu bir zorunluluk değil. Atların sahipleri kendi isimlerini de atlarına verebiliyorlar. Bazen bu TM gibi gerçekten kendi isimlerinin kısaltmaları olabiliyor veya Mejiro gibi sahibin seçtiği bir lakap ya da Gold Family'de olduğu gibi bir konseptin etrafında şekillenen isimler olabiliyor. O yüzden bir atın diğeriyle ilişkisi için aile ağaçlarına bakmak gerekiyor. Bu arada aile ağaçları da tüm safkan yarış atlarının atası olan Uma Musume'de de 3 tanrıça olan 3 ata kadar takip edilebiliyor. Merak ediyorsanız bunların kayıtları ve detayları hakkında biraz araştırma yapabilirsiniz. Genellikle bir atın animede bir köyden veya kasabadan geldiğini gördüyseniz bu at yarışlarının en büyük soylarından gelmediği anlamına gelebiliyor. Ama her zaman bu durumda geçerli değil açıkçası. Yine de böyle bir şey var işte. Diğer bir önemli konu en prestijli yarışlar. Bunlardan en ön planda olanı elbette taç yarışları. Taç yarışları öncelikle Crown ve Tiara olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Tiara yarışları sadece dişi atların katılabildiği yarışlar, Crown yarışları ise hem dişi hem de erkek atların katılabildiği için doğal olarak daha da önemliler. Bu yüzden Crown yarışlarından devam edelim. Satsuki Sho, Tokyo Yushun ve Kikuko Sho isimli 3 yarıştan oluşan bu yarışlara sadece 3 yaşındaki atlar katılabiliyor ve bu yarışları kazananlara neslin lideri gözüyle bakılıyor. Tabi yaş demişken kısaca bahsetmek lazım. Bir at yılın sonunda Aralık ayında da doğmuş olsa, yılın başında Ocak ayında da doğmuş olsa doğumundan sonraki 1 Ocak'ta 1 yaşında sayılıyor. Bu yüzden tüm atların yaşı aynı gün değişiyor. Elbette neredeyse tüm atlar ilkbahar aylarında doğum yaptığı için atlar arasında büyük bir gelişim farkı da olmuyor. Bu arada galiba 2000 yılından önce de atlar doğduğu anda 1 yaşında sayılıyorlarmış. Böyle bir olay da var. Neyse, geri dönelim taç yarışlarına. Bu yarışlar sırasıyla Nisan, Mayıs ve Ekim aylarında yapılıyorlar. Aynı zamanda yine sırasıyla 2000, 2400 ve 3000 metrelik yarışlar. Bu nedenle genellikle sprinter atlar ilk yarış Satsuki Sho dışında başarılı olamıyorlar. Son yarış Kikuko Sho'da ise mesafe çok fazla olduğu için yüksek staminalı atlar büyük avantaj kazanıyorlar. Böylece animede de sıkça söylenen ilk tacı en hızlılar, ikinci tacı en şanslılar, üçüncü tacı en güçlüler kazanır sözü ortaya çıkıyor. Bir bakıma animede de gördüğümüz en büyük dramatik yapı bu yarışların mesafe farkından meydana geliyor. Tabi bu detaylı bir konu olduğundan çok da bahsetmeye gerek yok. 3 taç yarışı bittikten sonra atların 4 yaşına gelmesiyle birlikte artık farklı yarışlara girmeye başlıyorlar. Elbette bu yarışlara bazıları 4 yaş üstü olsa da bazılarında 3 yaşında girememediği bir limit olmadığı için bazen katılan 3 yaş atları da olabiliyor ama genel olarak kazananlar daha büyük atlar oluyor. Japonya'da toplam 25 G1 yarışı bulunuyor. Bunlardan 3'ü 2 yaş atlar için, 6 tanesi taç yarışları, geri kalandan ikisi ise sadece dişi atlar katılabiliyor. Tüm yarışlardan 3'ü toprak pist yarışı. Taç yarışları dışında en önemli yarışlara gelecek olursak 6 büyük yarış ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi aslında yeni büyük yarışlardan birisi oldu. Yani yakın bir tarihte önemlisi oldu. Bu da Osaka Hai. Ama diğer 5'i Tenno Sho İlkbahar, Takarazuka Kinen, Tenno Sho Sonbahar, Japon Cup ve Arima Kinen yarışları. Ki animede de genel olarak taç yarışlarını ve bu yarışları görüyoruz. Son olarak animede sıklıkla yaz tatili olarak gördüğümüz Temmuz ve Ağustos aylarında hiçbir büyük yarış bulunmuyor. Bu yüzden genel olarak karakterlerin bu tarihlerde plaja gittiğini ve burada bazen eğlendiğini, bazen eğitimlerine devam ettiklerini görüyoruz. Evet, genel olarak Uma Musume animesi Japon at yarışları ve genel at yarışları hakkında bilmeniz gereken giriş bilgileri bu şekilde. Atladığım ayrıntılar olabilir. Eğer fark ettiğiniz böyle bir ayrıntı varsa yorumlara yazarak bu videoya destek olun. Ben de daha sonra hatırlattığım konular olursa yorumlara eklerim. Ama video bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenin, yorum yapın, abone olun ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.